100 takipçi siparişi girmiştik. Takipçilerimiz gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Takipçi sayımız 10.600, sayfayı yeniliyoruz. Takipçi sayımız 10.700 oldu arkadaşlar. Tüm takipçiler gönderim sağladı. Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok takipçi sayınızı artıracağınız yeni sitelerden birini göstereceğim. Sitemizin ismi smmnirvana. Hızlı iyilik bölümünden kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri tanıtayım. İlk kategoride smmnirvana en çok tercih edilen kategori mevcuttur. Burada TikTok, Instagram ve YouTube servisleri mevcuttur. Kategoriyi aşağıya doğru indirdiğimizde ise Instagram garantili takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Kwai servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri ve daha birçok servisi görebilirsiniz. Şimdi sizlere TikTok takipçi hilesi servisini göstermeden önce nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle bölümünden bakiye ekleyebilirsiniz. 3'te güvenli ödeme PTR mevcuttur. İster kart, ister havale, FT ile ödemelerinizi yapabilirsiniz. Bu arada 500 TL üzeri yüklemelerinize %10 bonus bakiye hediye olarak verilmektedir. Şimdi arkadaşlar sizlere kullanacağımız TikTok takipçi hilesi servisini göstereyim. TikTok takipçi kategorisini seçiyoruz. Ve ilk servis seçiyoruz arkadaşlar. Link yazan yere ister kullanıcı adınızı ister profil linkinizi girebilirsiniz. 100.000 adete kadar sipariş oluşturabilirsiniz. Şimdi sizlere bunu kanıtlı olarak göstereceğim. Sizlere TikTok hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi 10.600 takipçimiz var. Hepsini bu sistem sayesinde yaptım. Siz de bu kadar takipçi sayısına ulaşabilirsiniz. Profil linkini kopyalıyoruz. Link yazan yere yapıştırıyoruz ve miktara 100 adet giriyoruz. Siz isterseniz miktarı artırabilirsiniz. Ve siparişi oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi siparişimiz işlemi alınmış. Tüm takipçiler sadece bir dakika içerisinde gönderim yapacaktır. 100 takipçi siparişi girmiştik. Takipçilerimiz gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Takipçi sayımız 10.600, sayfayı yeniliyoruz. Sayımız 10.700 oldu arkadaşlar. Tüm takipçiler gönderim sağladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.